Arkadaşlar alakasız yerleri yakıyorlar ya, hiç alakası yok. Oraya o sıçramadı. Tamam mı? Oraya sıçramadı.
Yok yok, sıçrayamaz daha.
Oraya insanlar şu an içinde yakıyorlar. Bak ağaçların içinde yakıyorlar. Gördün mü orayı? Bak aşağıya bak. Orayı yakıyor. Bak ileriye bak şimdi, birazdan orada yanacak. Hiç alakasız. Alevler şurada. Bak al burayı yaktılar. İçerideler. Ormanın içindeler, yakıyorlar. Hiç bu orman yangını öyle cart curt olmadı yani. Kanyonun bu tarafına sıçradı. Bakın şuradan görüyorsunuz. Kanyonun bu tarafına sıçramadı. Orada insanlar var. Buyurun yaktılar. Görüyor musun içeriği?
Şu yol
Oraya hiçbir şey sıçramadı. Hiçbir şey. Daha çünkü ateş şu tarafta.
Aşağısı yanacak çünkü orada adam.
Bak şimdi bekleyin. Birazdan şurada da yanacak. Bekleyin şimdi göreceksiniz orada da yanacak. Rüzgar aşağıdan yukarıya. Şimdi de yön değiştirdi ama ha.
Rüzgar yön değiştirdi.
Şimdi bize doğru esiyor. Neresi yandı? Evet bak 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 bak, verdi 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 verdi.
Bak bak bak, aha vallahi verdi bak.
Oraya hiçbir şey sıçramadı bak.
Direğin yanında demin dediğimiz yeri yaktı işte orası çocuğu.
Şimdi yaktılar. İşte yaktılar. Oraya daha ateş gelmedi çünkü. Hiç alakasız bak. Birazdan bekleyin. Diğer tarafta bir yer daha yanacak. Bekleyin göreceksiniz.
Elektrik hattının olduğu yerleri takip ediyor.
Göreceksiniz.
Yol varsa yolu takip ediyor.
Var tabii, yol var işte bak. Yol var zaten bak, birazdan göreceksiniz orayı yakacaklar.
Aşağısı yandı, aşağısı.
Neresi?
İşte.
Ha, duman çıkıyor.
Aa bizim bahçenin az üstü bak.
Orayı da yaktılar. Buyurun otoban orası. Otobanın orayı da yaktılar şimdi aşağıda.
Abi buraya yandı, şaşırttı, buraya vuracak. Bakın görün. Bak buraya çok.
Ayrı ayrı yerlerden yakıyorlar.
O otoban olduğu yer orası. Eskiden de yandı orası, hatırlıyor musun?
Ayrı ayrı yerlerde yakıyorlar.
Şimdi farklı yerlerde yakıyorlar, yakıyorlar. Sonra orman yangını büyümüş gibi olacak.
O bir direğin ortası bak.
Öbür dönem kaçamıyor bak.
Gördüm.
Neresi? Gördüm, gördüm. Yukarıdaki direğin orayı da yakıyorlar şu an.
Bunlar 5-6 kişi bunlar.
İşte şu an şurası yanacak.
Fazla.
Çünkü alevler burada, hiçbiri oraya kadar yetişmez. Ne kozalak oraya sıçrar ne bilmem ne. Buyurun yanıyor şu an, yakıyorlar.
Elimde ben benzin aldım.
Birazdan ileriye bak, ileri bak.
Babasını aldım.
Bir sonrakini de yakacaklar şimdi. Bekleyin görün.
Öbür aldım.
Ne o?
Ben çektim. Hortumu iptal ettim.
Hortum su dolduruyorum ya.
Gördünüz mü? Bak orası da yanıyor işte. Bak bir bak şimdi şu iki direk arasına bak.
Evet.
O iki direk arasında birazdan yanacak hiç alakasız bir ateş.
Oraya kadar hiçbir şey sıçramadı.
Tamam aç Uğur. Geldi.
Bilerek isteyerek yakıyorlar.
Senin dediğin arası 500 metreden fazla.
Ne 500'ü?
Tamam, motorla gidiyordur adam.
Daha da fazla.
Arabayla gidiyordur. Orası yol çünkü. Ya yürüyerek mürüyerek işte gidiyor mu gidiyor. Bak.
Baba 3-4 noktada yandı. Baksana 1, 2, 3, 3, 4 noktada yakıyorlar.
Direkten sonraya bakın. Direkten sonra göreceğiz. Göreceğiz direkten sonra. Tekrar yakacaklar. Bak buralar bitti. Taş ocağı çünkü orası artık yanmayacak. Bu tarafa bak, cayır cayır yaktılar. Alakasız yerleri yakıyorlar. Yanıyor yanıyor işte bak yanıyor, başladı.
Olur mu yanıyor işte Uğur alıyor, alev alıyor.
Bak şimdi orayı da yaktı. Şimdi birazdan göreceksin şu iki direk arasında yanacak. Yolu takip ederek yakıyor.
Hop. Ne o?
Yardım edin yardım. Aygazlar çıksın Serdar hadi. Aygazları boşaltın abi. Oksijen grubu da boşaltın. Çocuklar biliyor, yükleyin hemen.